Merhaba arkadaşlar, bu videoda size beynimizle ilgili bazı paradokslardan bahsedeceğim. Beynimiz biraz bizim inatçıdır. Ve bu inatlarla baş edebilmek için bazen bizim limbik sistemimizi, duygularımızı işin içine katmamız gerekir. Yani beynimizle iyi geçinmemiz gerekir. Beynimizle iyi geçinmekten kastım da şu. Mesela yani sürekli paradokslar içinde yaşıyoruz ya biz. Mesela çok böyle yoruldun, ertesi günde erken kalkman lazım. Çok yoğunsun ama inadına birazcık o özgürlük hissini eline alabilmek için ekstradan geceleyin bir saat daha uyanık kalıp mesela çok az uyuyacaksın. İnadına uyumayıp sosyal medyada zaman geçiriyorsun ya da bir dizi izleyeyim ya diyorsun falan. Tam böyle bitkinsin diyelim. Ay bir Nutella yiyeyim, bir çikolata yiyeyim, bilmem ne yapayım. Hani aslında vücudun ihtiyacı olan o şey o değil mesela. Uyuman gerekiyor. Ama inat, yani orada bir kontrolü ele alma, ben kontrol edeyim arzusu var ya, atıştırma yapmaman lazım aslında diyelim. Ama inadına daha çok çikolata yiyesin geliyor falan. Neyse yani. Böyle beyin enteresan bir şey. Böyle sizin beyninize biraz hazzı verebilmeniz gerekiyor. Yani beyin zevk arıyor, joy arıyor, dopamin arıyor. Ve yaptığı işlerden zevk almak istiyor arkadaşlar. Ve dopamin çağında yaşıyoruz. O kadar fazla alternatifimiz var ki artık. Netflix'ler, TikTok'lar, işte internetteki bin bir türlü, nereye girseniz böyle beyninizi coşturacak bin bir türlü şey var. Ve bütün o şekerci dükkanındaki çocuk gibi beynimiz bütün bunların peşinden sürekli koşmayı seviyor. Ve inatlaşmayı seviyor beynimiz. Yani mesela tam uyuyacaksın, uykun kaçıyor mesela. Bütün gün gözünden uyku akıyor. Yatağa yattığın anda böyle cin gibi, Adile Naşit'in gözleri gibi gözler böyle açık, uyumak istemiyorsun mesela. Bir türlü fikir kafana gelmeye başlıyor. Ay defterime yazayım diyorsun. Aşağı iniyorsun, yazacağım defterime diyorsun. Bu sefer uykun geliyor. Ay ne düşünmüştüm ben ya? Halbuki uyumaya çalışırken uyuyamayıp o çok güzel fikirler gelmişti kafana. Ve bunlar seni uyandırdı. Aşağı gelince de bu sefer uyku bastırdı. Yani böyle bu ikilemlerle sürekli cebelleşiyoruz aslında. Beynimiz bazen böyle kontrolü ele geçirmek için o limbik sistem, duygusal sistem, o bizim o duygularımızla daha barışık olmamız gerekiyor. Yani özellikle siz de benim gibi böyle kendisini disipline etmeye odaklanmış bir bireyseniz, ben yıllarca kendimi döve döve adam ettim diyor ya Orhan Pamuk. Öyle yaptım hakikaten. Research yapayım, okuyayım, yazayım, çizeyim diye kendimi döve döve bugünlere getirdim. Çok zorlandım yani. Ama bir yerden sonra, bir yaştan sonra sürekli zorla zorla zorla, disiplin, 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 bir yerde kayış kopuyor. Kayış koptuktan sonra işte tam kopuyor. Yani benim beynimde de mesela kayış bir gitti. Yani research yapmak istemiyorum. Akademik makale okumaya başladığım anda uykum geliyor.
Beynim inatlaşıyor benimle adeta. Yılların yorgunluğu var, yılların bıkmışlığı var. Yılların böyle o akademik sistemle benim kavgalarım var yani. O tiksinç duygularım var yani. Yılların baggage'ı var üzerimde, tamam mı? Artık böyle uğraşmak istemiyorum. O aptal saptal teorilerle, araştırmalarla uğraşmak istiyorum. Hakikaten benim ilgimi çeken bir şey gördüğümde zaten onu merakla okuyorum ben. Ama böyle sırf yayın yapmış olmak için, sırf research için research yapma ya da işte böyle sırf laf etmiş olmak için böyle lafı dolandırıp sofistike hale getirme, akademisyenlerin yaptıkları böyle saçma sapan şeyler, konferanslarda bir araya gelip saçma sapan paperlar sunmaları, bunlardan bıktım yani, bıkmış durumda. Yani bu limbik sistemi bizim dinlememiz gerekiyor arkadaşlar. Beynimizle böyle sürekli karşı karşıya gele gele bu limbik sistem duygularımızı bastıra bastıra disipline edeceğim, edeceğim, zorla yapacağım derken bu sefer ne oluyor? Bir inatlaşma içine giriyorsun. Yani hani bu inatlaşmaları bitirmek gerekiyor. Ve beynimizin, duygularımızın suyuna gitmek gerekiyor arkadaşlar. Yani buna dikkat etmeliyiz ki biz daha verimli olalım ve daha güzel kapılar açalım. Daha verimli, etkili çalışalım. Onun için bu şeyleri, hani bu prensipleri hayatınıza uygularsanız arkadaşlar daha verimli olursunuz. Buradan şu çıkıyor. Duygularımızı bizim dinlememiz gerekiyor. Beynimizi de duygularımızı da işin içine katmamız gerekiyor. Her yaptığımız işi biraz daha eğlenceli hale getirmemiz gerekiyor. Mesela yazı yazmak istiyorsun. Ay hadi bunu bir oyuna çevirelim. Bir cümlecik yazayım. Böyle gözünü korkutmayacaksın. Beynini korkutmayacaksın. Ay korkutursan bu sefer çok daha gözünde büyüyor her şey. Ay ufacık iş bile büyüyor. Onun için beyninle böyle sürekli bir pazarlık halinde olacaksın. Hadi bak gel, gel azıcık oynayacağız. Bak bir cümle yazacaksın o kadar. 5 dakikacık otur yaz ya. 5 dakikacık yani. Hani bir cümle yaz, bir cümle daha yaz. Bak şunu atlat. Hadi bir oyun oynar gibi. 2 dakika. 5 dakika. 5 dakika dayanınca 10 dakika. Zaten bir yerden sonra o beyin açılacak. Zaten momentuma girdiğin anda bu sefer de bırakmak istemeyeceksin yani. Ama o raddeye gelene kadar, o momentumu yakalayana kadar sen beynini korkutmadan, ürkütmeden o soğuk suya atlamak gibi isteksiz olursun ya, soğuk duş suyuna mesela atlamakta, soğuk suyu açmak mesela ilk duşa girdin çok zordur yani soğuk suyu açmak. Ama bir o duşun altına girdin mi de o sana bir canlılık verir yani. Bu mesela soğuk suda sabahleyin okyanusa atlayanlar, denize atlayanlar falan böyle bir hareket var biliyorsunuz yani. Buza atlayanlar falan, İskandinavlar buza atlıyor. Daha böyle canlı hissetmek için kendilerini. Çok da iyi geliyor bu vücuda. O şoklar iyi bir şey yani. Aslında vücudumuza bize iyi gelecek bir sürü şoklar var. Yani birazcık korkutmak aslında işe yarıyor. Ama işte o raddeye gelene kadar vücut tamamen kendisini kapatabiliyor. Beynimiz tamamen kendisini kapatabiliyor. Ve o korku bizi bloke ediyor. Yani bu beynimiz her şeyden çok çabuk tehdit algılıyor. Ay şimdi kim uğraşacak bununla? Hemen kapatıyor kendisini. Ay şimdi bununla Ne yapacağım, nasıl yapacağım? Gözümüzde büyüyor her şey. Ufacık problemleri büyütüyoruz falan. Böyle bütün bunlarla baş etmek için arkadaşlar her şeyi bir oyuna çevirmeliyiz. Challenge'lar, zorluklar da bir oyun yani. Ay dur bunu parçalara böleyim. Ay bir oyuna çevireyim. Ay acaba bunu akıllıca yapmaya çalışsam, çözmeye çalışsam nasıl çözerdim? Peki bunu çözmemek için ne yapabilirim? Yani bunu daha da problemin daha da kangren olması için tersten düşün mesela. Problemi tersten düşün. Yani bu problemin çözülmesini istemiyorsam ben ne yapmalıyım? Onları çıkar. Kaçınman gereken şeylerin listesini çıkar mesela. Mesela sürekli biz yapılacak işler listesi çıkarıyoruz ya defterimize. Yapılacak işler, bir sürü iş var orada. Ya bir de yapılmayacak işler listesi çıkar yani. Hani böyle beynimizi sürekli arkadaşlar ters köşe yapmamız lazım. Öyle yaparsak eğer çok daha verimli oluruz. Bazen enerjimizi yeniden kazanmak için bu tarz taktiklere ihtiyaç var. Yani bizim akış deneyimine girmemiz lazım. Akış deneyimi de şu: kendimizi zorlayarak, kendimizden geçerek, zevk alarak işler yapmamız lazım. İşte bunu başarabilmek için arkadaşlar beynimizi ilk başta o oyuna sokarken o bir direnç gösterecek. O direnci kırmak için böyle onunla pazarlık, oyun oynamamız, böyle yavaş yavaş alıştırmamız lazım. Böyle oyuna çevirmemiz lazım. Aa dur bakayım, bir merak olsun orada, bir hayret olsun, bir oyun olsun, bir dopamin olsun. Bir merak ettir, o zaman gerisi geliyor arkadaşlar. Yani bu tarz sürekli sizin nefsinizle cebelleşmeniz gerekiyor. Beyninizle cebelleşmeniz gerekiyor. Ve beyninizde sürekli bir inat var. O inat ile nasıl pazarlık yapacağınızı öğrenmeniz gerekiyor. Yani mesela üzerinize çok gelen birisi vardır mesela. Diyelim öğrenci bir mesaj atmış, bir daha atıyor, bir daha atıyor, bir daha, hiç dönesim gelmez o öğrenciye benim mesela. Yani ya da bir iş meslektaşlarda da böyle. Mesela bir tane mesaj atmış, sonra bir daha atmış, bir daha atmış. Ay hiç dönesim gelmiyor bu sefer. Kaçıyor çünkü beyin yani. Kendini shutdown yapıyor. Yani ben tehdit olarak algılıyor. Bak bu her şeyde böyle yani. Üzerine çok fazla korkuttuğun zaman sen beynini, bu sefer yapacağı varsa da yapmaz yani. İnatlaşmak iyi bir strateji değil. Kendini zorla zorla nereye kadar yani? Bu irade kaslarıyla hani böyle tamam bir yerde iradeyi zorlayacaksın ama onun tatlı bir dengesi var arkadaşlar. Yani iradeyi ne kadar zorlamak lazım? Nereye kadar zorlayacaksın beynini? Nereden sonrasını oyuna çevireceksin? Oyuna giriş için onu nasıl zevkli hale getirmeye çalışacaksın? Bazen de zora gelmen lazım. Mesela işe başlarken, bir yazıya başlarken, bir şey üretirken, bir ödeve başlarken birazcık kendini biz baştan zorlayacaksın, evet. Ama böyle nefret ede ede de yapmayacaksın ya. Nefret ederek yapıyorsun mesela. Oradan bir hani nefret ede ede yapınca o bereketi de kaçıyor yani. Biraz onu eğlenceli hale getirmeye çalış. Oyuna çevirmeye çalış. Çok fazla inatlaşma. Beyninle inatlaşma. Beynine sevdirmeye çalış. Ya o kadar da kötü değilmiş ya. Aa bak uğraşınca oluyormuş ya. Aa parçalara ayırınca, uğraşınca aa bak ne güzel oluyor. Hadi devamını da getireyim. Hadi devamını kandıra kandıra beynini bir bakmışsın koskoca işleri bu şekilde bitirebileceksin yani.
Bu her şeyde böyle arkadaşlar. Beynimizle cebelleşmek yerine önünü açmamız gerekiyor. Teşekkürler.